Herkese günaydın arkadaşlar. Hayırlı sabahlar. Bugün ayın sekizi. <clears throat> Bir iki gündür video çekmedim. Çünkü ee, bir kuşum vardı arkadaşlar. <coughs> Boz dişi. Normalde onu işte ee, kanatlara geldiğinde uçuracağım diye antrenmanlamaya başlamıştım ama normalde kuş bir bir buçuk saatten aşağı uçan bir kuş değil arkadaşlar. İşte kanatlar yeni geldiğinden dolayı yeni yeni antrenmanlıyordum işte. Kuşu kaldırdık ama yani öyle hiç eski performanslarını görmediği için dedim hani antrenmansız, kanatları yeni geldi. <clears throat> Belki dedim bir sıkıntısı var falan. Baktım sağa sola düşmeye de başladı. Dedim yani bunda bir sıkıntı var. İki gündür falan uğraşıyorum yani. Ha dedim yani ayak toparlaması, kanat düşmesi, kanat eklemlerinde sıkıntı olabilir. Onun düşüncesi içerisine girdim. Bugün itibariyle e, ne yapacağım? Tetra iki yüz elli vereceğim. Bakalım Tetra iki yüz elli ile eğer e, kuşumuzdaki sıkıntı, problem çözülecek mi? Onu deneyeceğim. Ha, bu esnada ne yapacağım? Yani yavrulara tekrardan antrenman vermeye devam edeceğim. Şimdi hemen kümesimi açayım. Yavruları kovalamaya devam edeyim. Evet arkadaşlar. Yavrularımı kaldırdım. Bunlar da yavaş yavaş kendilerini toparlamaya başladılar zaten. Ufak ufak taklayı falan çevirdiler. E malum Haziran ayındayız. Artık çok sıcak oluyor gerçekten, yani otuz otuz beş dereceleri falan buluyor. <clears throat> Düzenli şekilde zaten uçuramıyoruz. Ancak sabah erken uçurmamız gerekiyor ki antrenmanlarını tamamlayabilsinler. Diğer türlü olduğu zaman itibariyle de ee, sıkıntı olur. Bunlar da zaten yavaş yavaş tüye girmeye başladılar zaten. Diğerleri zaten yoğun tüye girdi. Onun için ne yapacağız? Ancak böyle sabah erkenden artık on beş dakika işte veyahut da yarım saat neyse, kuşun uçum sürecine göre bir antrenman vereceğiz. Yani gruplara ayırmış oluyoruz.
Gruplara ayırdığımız için de ona göre zaten uçum tarzı sergilemiş oluruz. Çünkü yükselen var, alçakta takılan var. Yani boz <clears throat> boz duman zaten yavaş yavaş dönmeye başladı. Yanar dönerle zaten alttan dolduruyor. O da güzel. Dün ee, boz dumanlardan bir tanesi arkadaşlar. Hatta uçum hakimiyetini alamadı. Burada ee, karşı tarafta komşunun balkonuna girdi. Vallahi yani çok dar bir alandan pat diye nasıl girdiğini ben de anlamadım ama girdi işte bir şekilde. Bu esnada da tabii sol kanadının olduğu yeri morartmış. <laughs> Onu birkaç gün uçuramayacağım artık. Öncelikle kendini bir toparlaması gerekiyor. Ondan sonra uçuma devam etme devam edeceğiz zaten. Ona göre tekrardan bir çalışma yapacağız zaten işte. Bunlar tedirgin uçuyor. Acaba atmaca mı var? Çok keyifli oluyor arkadaşlar böyle yani sabah sabah bunların bu şekilde tatlı tatlı böyle güzel bir uçum sergilemesi. Bak ya. Altına kuş sereyim diyeceğim ama ben bir taraftan da tedirgin oluyorum çünkü kuşlarda bir tedirgin uçuş tarzı var arkadaşlar. Çünkü atmaca olabilir. Çıkın bakalım.
Ufaktan böyle bir tıngırdasınlar. Evet. Bozduman. Benekli geldi. Evet, Arap da indi. Çok tedirgin uçuyorlar çünkü arkadaşlar. Ben biraz şüphelendim işin gerçeği. Şu tarafa geçeyim ben, dolayı da tedirgin olmuş olabilir. Dur dur, sakin dur. Yoğun tüyde zaten arkadaşlar hallerinden belli. Dedik ki bu arkadaşı uçurmayacağız dedik. Gene kümesten fırladığı gibi kendini hemen attı. Gel gel. Gel buraya, heyecan yapma. Evet. Gel buraya. Aferin kuzuma. Gel işte. Evet arkadaşlar. Şimdi yavrular indi arkadaşlar. Çünkü mecburi şekilde indirdim. Yani hem tedirgin uçuyorlar hem yani bir sıkıntı var yani belli. Bir yerde atmaca var galiba. Yavruların zaten uçum tarzından belliydi. Yani İster istemez zaten yoğun tüye de yoğun tüye de giriyorlar zaten. Hani yoğun tüye, tüye girmeyenleri zaten şey yapayım dedim. Hatta şöyle kamerayı yaklaştırayım bakın arkadaşlar. Yani öyle bir şey yapıyor ki. Bakın şuradan durumundan bellidir.
Bak, buradan halinden belli zaten. Yoğun tüyden normalde uçurmamam gerekiyor ama yani geç kalmasınlar diye en azından bir tur iki tur atsınlar diye uçma şey yapıyorum. Ha tabii bu esnada sağa sola düşme ihtimali de mutlaka olur. Çünkü hayvanın canı yanıyor ister istemez. Koltuk altı tüyleri falan çıktığı zaman itibariyle diken gibi batar. Battığı zaman itibariyle sıkıntı yaratır ve sağa sola düşer. Allah'tan yani öyle bu kadar binanın içerisinde beslememe rağmen bile hayvanlar hedef noktasına değil de yani hedef en azından şimdilik çatıya şey yapıyorlar, yani kendilerini atıyorlar. <clears throat> Yani kendi çatıma iniyorlar en azından. Bu daha güzel bir şey arkadaşlar. Evet, ben bu esnada hemen diğer kuşumuz için Tetra iki yüz elliyi ben hazırlayayım. Onun da çalışmasını göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi bu Tetra iki yüz elliyi niçin kullanıyoruz? Şimdi baktınız ki kuşlarınıza eğer bir sıkıntı, sıkıntı gördünüz. Yani şu şekilde. Uçurduğunuz kuş ortalama olarak güzel hakimiyetler gösteriyor. Yani belirli bir saatlerde işte bir saat olsun artık, bir buçuk saat olsun, iki saat olsun, her neyse uçum tarzını gösteriyor. Güzel performanslar gösteriyor ama belirli bir zaman sonra kuşu hedef noktasından kaldıramıyorsunuz. Hayvan diyor ki yani bırak beni diyor, uçmayacağım diyor, beni niye zorluyorsun der gibi. Oradan oraya zıplıyor, oradan oraya zıplıyor. Ha, bunun için kanat eklemlerinde iltihaplanma, tek ayak veyahut da çift ayağın üstüne basamama gibi etkenler gösterdiği zaman itibariyle Tetra iki yüz elli ee, bu konularda çok etkilidir arkadaşlar. Ha, dört günle bir hafta boyunca mesela kullan-, kullanabilirsiniz. Yani özür dilerim. Yani dört hafta mı dedim? Tam şey yapamadım. E, dört günle bir hafta. Ha, bunu da şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi bir tane kapsül. Şu kapsülün yarısını. Bakın. Bu şekilde boşalttık. Yani bu kapsülün yarısını vereceğiz zaten. Tamamını zaten iki enjektör su çekiyoruz arkadaşlar bakın. Dolu dolu şu şekilde. Dolu dolu. Bir. O iki.
Yani bunun birini sabah birini akşam bu şekilde tedavisini uyguluyoruz. Olay bu yani. Bunu iyice ezdikten sonra enjektörün birini çektik. Bir saniye. Az olduğu için tam çekemedim. Bakın arkadaşlar, şu şekilde enjektörü çektim. Bu ne olmuş oluyor? Yarısını vermiş oluyorsunuz. Hemen kuşu getireyim ben bir saniye. Evet arkadaşlar, kuşumu getirdim. Hemen şurada göstereyim. Yani umarım kamera görüyordur. Dur, tamam. Dur, tamam, sakin. Olay bu arkadaşlar. Tamam, tamam, sakin. Bir enjektör kuşun ağzına bastım. Bu bugünlük buna yeter. <coughs> Dur. Evet saygıdeğer arkadaşlar. Ee, şimdi kuşumuza Tetra iki yüz ellinin sadece yarısını vermiş oldum. Yarısını da e, işte akşam, yani saat yedi civarında, yedi buçuk civarında o saatleri veyahut da saat sekiz, çünkü akşam benim mesaim saat sekizde bittiği için akşam saat sekizde vereceğim. Hani sizin e, ortalama olarak böyle bir imkanınız olduğu zaman itibariyle böyle bir şeyle karşılaşırsanız bir sabah bir de akşam itibariyle verdiğiniz zaman itibariyle tedaviyi uygulamış oluyorsunuz. Dediğim gibi dört günle bir hafta arası bu e, uygulamayı yapıyorsunuz. Bu şekilde tedaviyi tamamlamış oluyorsunuz. Bu esnada arkadaşlar e, tabi yavrular uçumu tamamladıklarından dolayı onları ben yuvalarına kapatayım. Bunların da artık yem suyunu tamamlayayım. Ondan sonra ben de mesaiye başlamış olayım. Bu esnada <laughs> yavrularımız gün gün yüz bin kere maşallah gelişiyor. Yani yorumlarda maşallah esirgemezseniz sevinirim. Babası da burada yanlarında zaten.
İkisinin de keyfi yerinde. Evet. Bunların da keyfi gıcır arkadaşlar. Hadi bakalım size yuva. Yavaş yavaş girin bakalım. Hadi bakalım. Aferin. Sen de. Evet arkadaşlar. Yavrularımızı da yuvaya aldık. Bu yaz aylarında böyle bunlara da dikkat etmemiz gerekiyor. Kuşlarımıza düzenli şekilde, güzel ve sağlıklı bir şekilde bakmak istiyorsak bunlar olması gerekenler. Bu esnada e, atmaca saldırısına maruz kalan, kuş, maruz kalan kuşlarım geri geldi arkadaşlar. Tabii o konuda bayağı sevindim. Bu videomuz da böyle olsun arkadaşlar. Herkes Allah'a emanet olsun. Tekrardan görüşmek üzere. Yeni videolarda, güzel uçum videolarıyla videolar çekmeye devam edeceğim. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.